Check the mic and make sure it sound right, boy.
Herkese merhaba. Bugün sizlere yeni bir katlanır bisikletin incelemesini vereceğiz. Bisan'ın FX3500 modeli. Jant olarak 20 inç jant ve lastik kullanılmış. Pakistan üretimi lastikler var üzerinde. Bisikletimizde arka oturak standart olarak geliyor. Biliyorsunuz birçok bisiklette bu yok. Ekstradan satın almanız lazım. Oturağın arkasında reflektör var. Bununla beraber ön ikaz olarak da aydınlatma mevcut. Bu tekerin hareketiyle yanıp sönerek ikaz veriyor. Bu da oldukça güzel bir özellik. Pil derdiniz olmuyor aynı zamanda. Katlanır mekanizması da mandallı. Kolay hareketlerle açıp kapatıp katlayabiliyorsunuz bisikletinizi. Bisikletin gidonunu da aynı şekilde katlayıp açabiliyorsunuz. Kullanımda kolaylık sağlıyor. Bisikletin rengi bu mavi tonun farklı renkleri de mevcut. Pedallar da aynı zamanda katlanabilmekte. Taşıma esnasında bu da büyük rahatlık. Tekrar katlayıp açacak olursak oldukça kolay. Yalnız katladıktan sonra tek başına ayakta duramıyor. Tutmak gerekiyor. Bisikletimizin selesi klasik katlanır bisiklet selelerinden. Uzun kullanımlarda çok rahat olmuyor. Bunu eğer kendinize göre değiştirmeniz mümkün olur. Silikon sele falan alarak. Selenin alt borusu gördüğünüz gibi ayar yapma esnasında çizilebiliyor. Gidonda gördüğünüz gibi yukarı aşağı ayar yapabilmeniz mümkün. Yükseklik ayarı var. Tabi bu boyalı olduğu için bu yükseklik ayar kısımları zamanla çiziliyor. Boyunuza, kullanım rahatlığınıza göre gidonda ayarını yapabiliyorsunuz.
Gidon ayrıca öne arkaya sağa sola da hareket edebiliyor. Burada da bir ayarı var. Burada fren kollarını aşağı yukarı olarak ayarlayabilirsiniz. Zilimiz var.
Evet.
Vites geçişlerini gidonun sağ tutma kolunda çevirerek ayar yapabiliyoruz. Bunda bir ayar yapılacak. Şu an ayarı bozuk. Ön ve arka için tel pabuçlu fren sistemi mevcut. Disk fren değil, pabuçlu fren. Aynı zamanda arka vites dişlisini korumak için vites koruyucu bisiklet üzerinde geliyor satın aldığınızda. Jantlarımız da çift kat jantlar, gayet güzel. Bisikletimiz oldukça kullanışlı bir bisiklet. Bisikletimizin vites markası Shimano vites kullanılmış. Bu da oldukça öne çıkaran bir özellik. Fren sistemi de gayet yeterli. Onu da şöyle bir gösterebiliriz. Arka ve ön frenler. Şöyle bir tur atıp frenleri tekrar gösterelim. Gayet güzel tutuyor frenler. Jant çapının 20 inç olması ve amortisör olmamasından dolayı kullanışta biraz çukurlardan geçerken sizi etkiliyor. Fiyat performans ürünü bir bisiklet. Arkası da eşya koymak için gayet uygun. Ağırlık 13 kilo, 7 vites ve kadro alüminyum malzemeden yapılmış. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
It sound right, boy.